Türkiye'nin meşhur mu meşhur bir yazarı var. Adı Yılmaz Özdil. Atatürkçü yazarımız ya da Atatürk tüccarı yazarımız desek daha doğru bir tabir olacak sanırım. Okuyanlar bilir Yılmaz Özdil'i. Boş zamanlarında ya İzmir'in Kordon sahilini cennet bahçeleri gibi anlatır ya da İzmir'in lağım kokan ara sokaklarını lale papatya bahçesi gibi anlatır. Eğer bunları yapmıyorsa bilin ki yüzde yüz Google'dadır. Niye? Google'dan topladığı derme çatma bilgileri bir araya getirip kopyala yapıştır sistemiyle cilt halinde oluşturup biliyor musunuz Atatürk hakkında hiç bilinmeyenleri bu kitapta anlattım. İlk defa bunları duyacaksınız diyerek millete kakalar. Sonra, sonra bin sekiz yüz seksen bir tane kuşeden de özel kağıda bastırdım. Çok özel bu kitaplar. bin sekiz yüz seksen bir tane yetişen alıyor vatandaşlar. Bu sefer bir kitabı iki bin beş yüz liraya bulduğu angutlara yeniden çakar, yoluna devam eder, milyonları kazanır gider. Bugüne kadar Yılmaz Özdil'i okuyanlar şuna da şahit olacaktır. Bu varlığıyla onur duyduğumuz meşhur mu meşhur yazarımız köşe yazılarında pek çok kez ihale vurgunlarıyla, rantla, yolsuzlukla ve özellikle inşaat rantıyla ilgili çok yazılar yazdı. Ama dün ortaya çıktı ki inşaat rantı ile ilgili bize pek çok kez namus dersi veren Yılmaz Özdil, Bodrum'un Bitez sahilinde kendine kırk beş milyoncuk bir villa yaptırmış. Eğer kendi parasıyla yaptırdıysa tabii ki anasının ak sütü gibi helal. Bununla ilgili eleştirmiyoruz. Sakin olun Yılmaz Özdil fanatikleri. Eleştirdiğimiz şey bu değil. Dediğim gibi kendi parasıyla aldıysa anasının ak sütü gibi helal. Ama sadece mesele bundan ibaret değil. Görünen o ki Yılmaz abiniz Bodrum'un Bitez ilçesindeki bu ticari alan sayılan araziyi değerinin çok daha altında Bodrum Belediyesi'nden elde etmiş. Sonra, sonra bugüne kadar defalarca köşesinden imar barışını eleştiren, imar barışının büyük bir vurgun ve rant olduğunu söyleyen Yılmaz abimiz gitmiş bu kez bu ticari alanda yasal olmayan villası için ne yapmış? İmar barışına başvurmuş. Hadi buna da tamam diyelim, devletin verdiği yasal hak. Ondan da faydalanabilir ama mesele sadece bununla da ilgili değil. Bununla da e, sınırlı değil. Görünen o ki Yılmaz Özdil e, bu villayı Bodrum Belediye Başkanı ile birlikte biraz ittirmiş.
Ne tarafa doğru ittirmiş? Şöyle denize sıfır olabilecek şekilde biraz daha, biraz daha, her gün biraz daha ittirmiş. Şurada olan villa kaymış kaymış gelmiş, denize sıfır hale gelmiş. Mustafa Gündoğdu Bodrum Haber sitesinde konuyla ilgili yazısında şunları söylüyor. Dikkatle dinlemenizi tavsiye ederim. A sitesinin olduğu alanda zaten imar sorunu vardı. kırk yıl önceki planlarla halen iş yapılmaya çalışılmakta ve yeni yasalara göre düzenleme yapmaya kimse cesaret edememekteydi. A Ş yıllar önce imar planları değişilebilir düşüncesiyle sanırım mevcut planda ticaret alanı olarak görünen yere yapı ruhsatı alıyor. Yılmaz Özdil'den bahsediyor. Ancak yapılar yapılmıyor, yapı ruhsat süreleri geçiyor, yenilemeler yapılıyor ve inşaatlar başlıyor. İnşaatlar yapılmaya devam ederken alıcı çıkıyor ve satış gerçekleşiyor. Bir alıcı var ki çoğumuzun yakından tanıdığı ve belki de yazılarını severek okuduğu bir kalem. İşte gurur duyduğumuz Yılmaz abimiz burada devreye giriyor. Almış olduğu mülk tek katlı ve iki ofisten oluşuyor. Dikkat ederseniz ticari alan olarak burayı alıyor. Lakin bu iki ofisi ticari amaçlı değil, birleştirerek konut olarak kullanmaya başlıyor. Alıcının yasal koşullardan haberi var mıdır, yanıltılmış mıdır sizce? Yanıltıldığını hiç de sanmıyorum. Yanıltılmış olsa yapı kullanma izni alındıktan sonra ilave inşaat işleri yaparak yapıyı kaçak inşaat durumuna sokmazdı değil mi diye soruyor. Sonra da ben buraları kaçak yaptım diyerek imar barışı başvurusu yapıp kendini devlete ihbar edecek konuma düşürmez herhalde diyor. Çok çok mantıklı yerlerden tutuyor. Sanmayın ki balkon kapatılmış üç beş metrekarelik bir alan. Mevcut yapıya iki katından fazla bir alan ilave edilmiş. Teras, bodrum kat gibi. Şimdi en baştan da söylediğim gibi Yılmaz Özdil bu villayı kendi parasıyla almışsa, yani helal kazancıyla almışsa, alın teriyle almışsa anasının ak sütü gibi helaldir. Bu konuyu bir kenara ayıralım. Ama görünen o ki rant yolsuzluğunu bugüne kadar defalarca başımıza başımıza vuran Yılmaz Özdil ciddi anlamda rant yolsuzluğu yapmış. Hatta bununla da kalmamış, imar barışına başvurmuş, yasal olarak o araziyi üzerine almış, ticari alanı konut alanına çevirmiş, ikinci usulsüzlüğü yapmış, sonra ittire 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 getirmiş, şuradaki araziyi bir çırpıda denize sıfır hale getirmiş. Bunlar ayrı konular ama bir konu daha var. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Yılmaz Özdil Atatürk kitabını yazdıktan sonra Uğur Dündar'ın Halk Arenası programına çıkmış ve tespit edecekleri birkaç okula altı sıfırlık büyük bağışlar yapacağını söylemişti. altı sıfırlı bağışlar, yani milyarlar herhalde, milyonlar herhalde, öyle bir rakamlardan bahsetmişti. O vaadini burada hemen bir dinleyelim.
De okul e, tespit edip e, bu okula da yine e, Cumhuriyet tarihinin gördüğü ikinci en büyük bağışı e,
Cumhuriyet tarihinin gördüğü ikinci en büyük bağışı yapacağız. Cumhuriyet tarihinin gördüğü.
yapmayı e, düşünmüştük. Bu okulu seçtik. Biz e, Uğur Dündar adına e, Vefa Lisesi'ne bu bağışı yapıyoruz.
Aa, Allah iyiliğini versin. Aa, Uğur abinin de haberi yok.
Bunu e, Uğur abim de aslında şu anda sizle beraber
Aa, alkış, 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 alkış.
Şu anda, şu anda duyuyorum.
E, öğreniyor. E, çünkü şöyle bir şey de
Evet, açıklama bu. Yılmaz abimiz Uğur Dündar adına, varlığıyla gurur duyduğumuz bir diğer devlet büyüğümüz Uğur Dündar adına Vefa Lisesi'ne Cumhuriyet tarihinin en büyük e, bağışını yap, ikinci bağışını yapacaktı. Peki Yılmaz Özdil bugüne kadar e, Vefa Lisesi'ne ne kadar bağış yaptı derseniz hemen size göstereyim. E, aha şu kadar bağış yaptı. Sormamız gereken soru bu noktada şu: acaba o e, Vefa Lisesi'ne verilmesi sözü, bağış sözü verilen o altı sıfırlı paracıklar e, kırk beş milyoncuk villa için ufaktan ufaktan kullanılmış mıdır? Durum böyle. Yılmaz Özdil şu ana kadar konuşmadı dedik ama ne zaman konuşur onu ben de gerçekten merak ediyorum. Ya da ne zaman yazacak onu ben de çok merak ediyorum. Yılmaz Özdil'in çok muazzam fanatik bir kitlesi var. Ne derse desin koşulsuz iman eden bir kitle. Yani inanın Yılmaz Özdil yarın çıkıp ya e, canlarım, ciğerlerim, kardeşlerim, ben şuraya villa yapmıştım. Ama biliyorsunuz son dönemlerde Bodrum'da çok deprem oldu. Son depremlerde benim villa kendiliğinden kaymış, denize sıfır hale gelmiş dese bunu da o hayran kitlesine rahatlıkla kitleyebilecek kabiliyette süslü cümleler kurarsa şaşırmam. Daha da önemlisi kendisine hayran olan kitle bu yalı, kendilerine kitlenen bu yalanı da inanırlarsa buna da hiç şaşırmam.
Ben e, Mustafa Kemal'in e, koleksiyon e, serisinden e, edinebilen e, bin sekiz yüz seksen bir e, şanslı kişiden biri oldum. E, bu e, kitaba gösterilen ilgi, e, destek, e, aslına bakarsanız başladığı saniyede e, gördüğümüz e, ilgi, e, bu hadisenin e, Sosyal medya saldırılarında e, anlatılmaya çalışıldığı gibi aslında e, fiyatla alakalı olmadığını, e, Mustafa Kemal e, sevgisinin, e, Mustafa Kemal'i yüceltme, Mustafa Kemal fikrini onurlandırma e, e, duruşunun e, aslında fiyatının olmadığını, e, hadisenin fiyatla alakalı olmadığını e, bir, herhalde sadece Türkiye'ye değil bütün dünyaya e, gösterdi. Gerçekten e, hem bu kitabı yazan <laughs> hem de bu kitaba şu anda sahip olan biri olarak çok e, mutluyum. Bu benim aldığım e, kitap e, bugünden itibaren e, Kırmızı Kedi'nin e, Beşiktaş mağazasında e, özel bir platformda e, sergilenecek.